Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Üçüncü, ve salatun fi cema'a. Yani dünyanın ferahlığından, saadetinden, mutluluğundan bana kalanlardan diyor şey Sufyan-ı Thevri. Üçüncü ne? Salatun fi cema'a. Cemaat namazı. Salatun fi cema'a. Bazı insanlar ezanı duyuyor da hiç duymaz, duymazdan geliyor. Ne cemaat namazı var ne başkası var. Salatun fi cema'a. Ukfa sehvaha. Yani cemaat namaz kılıyorum. Allah Teala beni onu o namazda gafletten, gafletten, tamam, unutmadan, bir yani vesveseden Allah Teala beni ondan korursa, bir de ve urzaku ecraha, onun ecrini Allah Teala bana onun sevabını verirse. Cemaat namazının sevabı ne kadar kardeşler? Cemaat namazının sevabı
Yirmi beş derece, yirmi beş yedi.
iki, iki rivayet var.
Rivayet.
Meşhur rivayet olan yirmi yedi derece ziyade. Sen namaz kılırsan, yalnız kılırsan evde mesela, sana bir sevap yazılıyor mesela. Ama cemaatten kılırsan camide kaç yazılıyor? Sana yirmi yedi yazılıyor. Sadece bu değil. Hem evden çıkarken her attığın adım bir sevap yazılıyor, bir de günah Allah senden siliyor. Yani her attığın bir kaç kaç metre yerdin buradan, evden buraya kadar yüz metre kaç şey var bunda? Onlara hepsini Allah Teala sana onları da sevabını yazıyor.